Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel canım gel. Haydi. Haydi haydi. Haydi oğlum haydi haydi haydi. Ay maşallah. Bu ne lan? Gel. Gel gel buraya gel. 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 Gel buraya. Gel. Gel canım gel. Ne yapıyorsun? Adın ne senin? Hey. İşte bu. Aksaray Malaklısı. Gel oğlum gel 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 gel.
Yağlı olanları, olanları kuruturum orada.
Hadi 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 hadi.
Başka mesela öyle çok şey orada.